Super Bear oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar. İşte Super Bear oynuyoruz bu videoda. Evet, açılıyor arkadaşlar. Açıldı gördüğünüz gibi. Değişik değişik şeyler yapacağız. Burasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, geldi arkadaşlar asansör. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Yanlışlıkla düştük. Hemen şuna yetişelim. Evet arkadaşlar, yetiştik. Arkadaşlar, burası için 6 tane ayı kurtarmamız lazımmış. Ben de diyorum niye giremiyoruz. Şimdi de gidelim. Arkadaşlar, futbol sahasına gidiyoruz. Evet, girdik arkadaşlar. Top geldi arkadaşlar. Topa yaklaşalım şöyle. Gol olmadı. Bir daha vurduk, yine olmadı. Vurduk arkadaşlar, direkten döndü. Arkadaşlar, kendi kalemize atacağız. Koştuk arkadaşlar. Geldik böyle. Evet arkadaşlar, top attık, koşuyoruz. Vurduk, sekti duvardan. Bir daha vurduk duvardan, yine sekti. Bir daha vurduk, yine sekti arkadaşlar. Bir türlü gol olmuyor, sinirlendim. Arkadaşlar ya. Gol atmamız lazım arkadaşlar. Topu tutalım arkadaşlar. Şöyle. Vurduk arkadaşlar, olmadı. Bir daha vurduk, olmadı.
Evet. Gol arkadaşlar, attık golü. Şuradan geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın geçtik. Şuradan çıkalım. Hı. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, nereye gideceğiz ya? Şöyle. Arkadaşlar, ben bunu arkadaşım Ali Hamza ile oynuyorum burada. Buraya giriyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar, evimize gidelim. Girelim şuradan kapıdan. Arkadaşlar, bir üst kata çıktık. Bakın burada yatağımız var ama uyuyamıyoruz. Şuradan yanlışlıkla çıktık arkadaşlar. Şöyle girelim. Buradan buraya girdik. Evet arkadaşlar. Bakın gittikçe küçülüyoruz. Ama buradan çıkalım. Arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin. Görüşmek üzere. Görüşürüz.